Trabzonspor'da şu anda 15 yabancı oyuncu var.
Evet.
Transfer çalışmaları sanki Safa Can biraz şu noktaya geldi. Bazı oyuncuları bir hani gönderelim, kontenjan açılsın bir yandan da hani gönderilecek oyuncular da var ve o konuda da herhalde çalışmalar var.
Açıkçası bugün gelecekler noktasında çok hareketlendi. Onu söyleyeyim. Böyle bir kısa bir özetinde geçebiliriz. Şimdi bir kere bir forvet daha aldı Trabzonspor, Felipe Augusto. Cercle Brugge'un oyuncusu. Corinthians altyapısından yetişmiş ve Corinthians'tan da 3 milyon euro bonservisle aldığı bir oyuncuydu. 2004 doğumlu bu arada. Hani bayağı bir genç bizim futbolumuz için. Henüz 21 yaşında. Oyuncuyla alakalı tabii sosyal medyada hani yaşı itibariyle tabii belli bir miktarda bonservis de ödenecek ki orada benim beklediğim rakam da 4 civarı. Onu söyleyeyim.
İyi bir oyun.
Çünkü 3'e aldılar zaten oyuncuyu geçen sezon. Zararına satmaz yani Belçika kulübü. Orada geçen sezon 7 gol 5 asistlik performansı var. Hani oyuncuyla alakalı biraz böyle olumsuz yorumlar çok gördüm ben. Ama ben bu transfere kesinlikle negatif bakmıyorum. Bir kere yaş itibariyle 21 yaşında bir oyuncu alıyorsun. İkincisi senin izleme noktasında scout'unun net şekilde önerdiği ve defalarca kez canlı da izlenen, birkaç senedir takip edilen bir oyuncu bu. Ve Fatih Hoca'nın da böyle çok emin olduğu, alınması yönünde rapor verdiği bir isim. Yani çift taraflı onay alınmış bir isim. Yönetim tarafı da tabii bu transferi gerçekleştirdi. Yani çok güçlü bir oyuncu. Bir araştırma yaptım, birkaç kişiye de sordum izleyen. Güçlü bir oyuncu, özellikle ön bölgede iyi baskı yapan, ki Fatih Hoca için bu çok önemli. Önde iyi baskı yapabilmesi. Sırtı dönük de oynayabilen ama kısa mesafede de patlayıcılığı olan, zaman zaman böyle fuleli tarzda diyebileceğimiz bir hücum oyuncusundan, forvetten bahsediyoruz ve çift forvete de çok yatkın aslında ki hocanın zaman zaman hani bu direkt sezona çift forvet başlayacak diye bir şey yok. Onu ben söyleyeyim ama zaman zaman hocanın 4-2-4 gibi hatta böyle yoğun hücum oynayacağı maçlar olacak.
Maçın akışına göre ya da rakibe göre.
Evet, yani orada Onuachu ile birlikte rahatlıkla kullanmayı düşündüğü bir oyuncu. Böyle çok hani alternatif değil, zaman zaman ana planda da görebileceğimiz bir isim. Felipe Augusto. Ve bununla birlikte şunu da söyleyeyim forvette. Şimdi işte Enis Destan var, Draguş var, Danilo Sikan var. Hatta genç Poyraz Efe var. Onuachu ve Augusto. Şimdi 6 forvet oldu değil mi Trabzonspor'da? Şimdi Poyraz Efe Yine kiralanır bence. Diğer forvetler arasında da şimdi 3 golcü üzerinden yapılır ya büyük takımların planlaması. Oradaki planlama şu. Onuachu, Augusto, Danilo Sikan. Draguş gider, Enis Destan gider. Benim beklentim bu. Yaz döneminde. Forvet'te bu üçlü üzerinden bir planlaması var Trabzonspor'un. Orta saha konusu çok merak ediliyordu. Şimdi orada en sıcak isim Cameron Puertas. Saint Julian forması giyiyordu bir önceki sezon. Oradan hatırlayanlar mutlaka olacaktı. Çünkü Fenerbahçe ile oynamıştı. Temsilcimizle Avrupa'da 2 maça çıkmıştı Saint Julian. Ve o sezonda, bir önceki sezon yani 56 maçta 14 gol 23 asistlik bir performansı var oyuncunun.
Asist konusu çok ilginç mesela.
Abi 14 gol 23 asist yani kaç yapıyor?
Asist epey bir.
37 gole katkı.
Evet.
Ve işte Avrupa'da da oynadı. 56 maç. Çok özel bir 10 numara. 8-10 gibi düşünüyor hoca ki hani top kapma noktasında ikili mücadele kazanmada da standart 10 numaralardan farklı meziyetleri olan bir isim. Şimdi bu oyuncu geçen yaz Suudi Arabistan'a gitmişti. 15 milyon eurolar seviyesinde bir bonservise. Arabistan'da mutlu değil. Kulüpte bildiğim kadarıyla bazı sıkıntılar var. Oyuncuları elden çıkartmayı düşünüyor. Böyle bir fırsat doğdu Puertas'la alakalı. Trabzonspor kiralık olarak bu oyuncu kadrosuna katacak. Görüntü bu. Gerçekleşme ihtimali de çok 10 numara.
Mevkisi ne demiştin? 10 numara.
8-10 hatta. 8-10 kırması desek daha doğru olur abi. Şimdi moda ya o kırmalar.
Evet, kırma.
Şimdi 8-10
Sahte 8'den sonra şimdi kırma başladım.
tabii.
Sahte o sahte.
8-10 arası bir şey. Bu Puertas dediğimiz arkadaş. Çok iyi bir oyuncu. Hakikaten olursa direkt fark yaratacağını düşünüyorum Trabzonspor'da. Dışında bir tane daha merkeze adam alacağından hep bahsetmiştik. İki orta saha demiştik. Biri daha ofansif, biri daha dengeli. Şimdi orada birkaç tane aday var ama Saul Niguez zaten ilk bugün bizim TV Spor'da YouTube yayınında duyurduğumuz oyuncu. Atletico Madrid'de bir sene kontratı var ama ayrılığı noktasında çok bir zorluk çıkartmayacak Atletico Madrid. Ciddi bir girişim var. Bir 10-15 gün önce de olmuştu ama o zaman çok pozitif değildi oyuncu tarafı. Sonrasında iş daha böyle ciddi bir zemine oturdu. 3-4 senelik bir kontrat talebi var oyuncunun. Ücret olarak hala yüksek tabii ki. Ama rakamı da uygun seviyeye çekme noktası bir
Ne kadar rakam ki acaba yani bahsedilen?
Abi tahminim senelik. Ya çok net de net bir şey söyleyeyim mi? Sonra şey oluyor ya.
Sorun oluyor diyorsun. <laughs>
Şimdi söylemeyeyim, beni mazur görün.
Estağfurullah.
Biraz yani
Sen yüksek diyorsan ben anladım, yüksektir. Trabzon.
Galatasaray Fener Beşiktaş için yüksek değil de Trabzonspor için yüksek, öyle söyleyeyim.
Yani Trabzonspor'un dengeleri açısından olabilir.
Yani ki normal Saul Niguez'i alıyorsun, Atletico Madrid'den getiriyorsun. Geçen sezon seviyede kiralık oynamış. İşte 2 tane UEFA kupası kazanmış. İspanya şampiyonluğu var. 79 tane Şampiyonlar Ligi maçı oynamış.
Böyle oyuncular gerekiyor.
Özel oyuncu, yani lider oyuncu arıyorsun. Lider oyuncu tanımına uyan bir isim.
Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'un yeni transferi Felipe Augusto İstanbul'a geldi. Bordo Mavillerin Cercle Brugge'dan transfer ettiği Brezilyalı forvet Felipe Augusto, Trabzonspor için İstanbul'a geldi. Yaz transfer döneminin en hızlı takımlarından Trabzonspor, yeni golcüsüne nihayet kavuştu. Bordo Mavililerin Belçika ekibi Cercle Brugge'den transfer ettiği Felipe Augusto, imza için İstanbul'a geldi. 21 yaşındaki genç Brezilyalı santrfor, sağlık kontrolünün ardından resmi sözleşmeye imza atacağı belirtildi. Felipe Augusto geçtiğimiz sezon oynadığı 48 resmi maçta 7 gol atarken 5'te asist katkısı sağladı. Felipe Augusto'nun güncel piyasa değeri 2 milyon 200 bin euro olarak gözüküyor. Trabzonspor'un yeni hedefi Cameron Puertas. Bordo Mavililer 10 numara Cameron Puertas ile her konuda anlaşma sağladı. Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Qadsiah'ta forma giyen İspanyol orta saha, satın alma opsiyonu ile kiralanacağı belirtildi. İşte tüm detaylar. Trabzonspor, transfer bombalarını peş peşe patlatmaya devam ediyor. 21 yaşındaki genç Brezilyalı forvet Felipe Augusto ile her konuda anlaşan ve İstanbul'a getiren Bordo Mavililer, 10 numara transferinde de artık sona geldi. Trabzonspor, Suudi Arabistan Ligi kulüplerinden Al Qadsiah forması giyen İspanyol orta saha oyuncusu Cameron Puertas'ın transferini neredeyse bitirmiş durumda. 10 numara bölgesinde oynayan 26 yaşındaki İspanyol oyuncu Cameron Puertas, satın alma opsiyonlu kiralanacağı öğrenildi. Al Qadsiah ile anlaşan Trabzonspor, Cameron Puertas'la imza için küçük detayları konuşuyor. Piyasa değeri 13 milyon euro olarak gözüken Cameron Puertas'ın, Al Qadsiah ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. İspanyol 10 numara geçtiğimiz sezon Al Qadsiah'ta 32 lig maçına çıkarken 3 gol ve 9 asistlik performans sergiledi. Trabzonspor pusuya yattı. 90 milyon euro değerinde orta saha. Transfer çalışmalarına aralıksız devam eden Trabzonspor'da orta sahaya takviye için çalışmalar hızlandı. Fırtına İspanyol devi Atletico Madrid'de top koşturan Saul Niguez'i transfer etmek istiyor. Transferde emin adımlar atmak isteyen Bordo Mavililer, Atletico Madrid'de gözden düşen ve bir dönem 90 milyon euro piyasa değerlerini gören orta saha oyuncusu Saul Niguez'i transfer etmek istiyor. Trabzonspor Saul Niguez'i transfer etmek için Batista Mendy'nin ayrılmasını bekliyor. 25 yaşındaki Fransız ön libero'nun talibinin çok olduğu ancak şu an için tatmin edici teklif sunan bir kulübün olmadığı belirtildi. Son dakika edinilen bilgilere göre Mendy'nin ayrılması halinde teknik direktör Fatih Tekke'nin raporu doğrultusunda Bordo Mavili kurmaylar, Atletico Madrid'de gözden düşen ve son dönemde Chelsea ve Sevilla gibi takımlarda kiralık olarak forma giyen Saul Niguez için harekete geçeceği öğrenildi.
Trabzonspor'un Saul Niguez için transfer görüşmelerine başlaması durumunda oyuncu temsilcisi ile yapılacak görüşmelerde takımın eski Atletico Madridli yıldızı Savic'in de Saul Niguez'e kulüp hakkında olumlu referans vermesi planlanıyor. Saul Niguez, Stefan Savic'le Atletico Madrid'de tam 232 karşılaşmada birlikte forma giydi. İspanyol yıldızın geçtiğimiz sezonu Sevilla'da kiralık olarak geçiren 30 yaşındaki Saul Niguez, La Liga'da 26 maçta bir gol ve 6 asistlik performans sergiledi. 30 yaşındaki İspanyol yıldız kariyerinin en iyi dönemini 2018'de Atletico Madrid çatısı altında yaşadı. O dönem sergilediği performans ile dev takımları peşine takan ve değerini 90 milyon euroya kadar çıkaran Saul Niguez, İspanya milli takımı içinde önemli bir oyuncu haline gelmişti. Güncel piyasa değeri 3 milyon euro olan Saul Niguez'in Atletico Madrid'de bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Trabzonspor'un Saul Niguez'in bir yıllık sözleşmesini düşünerek oyuncu için İspanyol ekibine kiralama teklifi sunması bekleniyor. Bordo Mavililerden Mamadou Sangare'ye dev teklif. Trabzonspor'un Rapid Wien forması giyen Malili orta saha oyuncusu Mamadou Sangare için yeniden 6 milyon euro teklif ettiğini iddia ettiler. İşte tüm detaylar. Yeni sezon hazırlıklarına devam eden Fırtına'da transfer çalışmaları sürüyor. Trabzonspor, Rapid Wien'in Malili orta saha oyuncusu Mamadou Sangare'yi kadrosuna katmayı çok istiyor. Bordo Mavililer, 23 yaşındaki orta saha oyuncusu için 6 milyon euro teklif ederken, son dakika edinilen bilgilere göre Rapid Wien yönetimi bu teklifi yeterli bulmadı ve Sangare için 10 milyon euro talep etti. Taraflar arasındaki pazarlıkların sürdüğü öğrenilirken, Trabzonspor'un yeni bir teklif hazırlığında olduğu belirtildi. Yurt dışı kaynaklı bazı haberlerde ise Trabzonspor'un Rapid Wien ile prensip anlaşmasına vardığı ve oyuncuya düşünmesi için 2 haftalık süre tanındığı öne sürüldü. 2002 doğumlu olan Mamadou Sangare, orta sahada adeta dinamo görevi yapıyor. Salzburg altyapısında yetişen oyuncu, daha önce Zulte Waregem ve Hartberg'de kiralık olarak oynadı. 2024 yılında Rapid Wien'e transfer olan Sangare'nin Avusturya ekibiyle 2028 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Transferin seyrinin Trabzonspor'un yapacağı yeni teklif ve Rapid Wien'in tavrına göre netlik kazanacağı iddia edildi. Trabzonspor'da John Lundstram geri dönüyor. Trabzonspor Teknik Direktör Fatih Tekke'nin yeni sezon planlamaları içinde adı yer almayan John Lundstram'a sürpriz talip çıktı. İskoçya basınında yer alan iddialara göre 31 yaşındaki İngiliz orta sahaya eski takımı Glasgow Rangers talip oldu.
İskoç basınının haberine göre Rangers John'un dönüşüne sıcak bakıyor, ekonomik şartlarda anlaşma sağlanırsa Lundstram yeniden İskoçya'ya dönecek. Şu anda parasal pazarlıklar sürüyor. Rangers rakamı biraz daha yukarı çıkarırsa bu transfer resmileşir denildi. Geçtiğimiz sezonun başında Trabzonspor'a gelen John David Lundstram ile 3 yıllık sözleşme yapılmıştı. İngiliz orta saha her sezon için Bordo Mavili takımdan 1,5 milyon euro garanti maaş, 500 bin euro da imza parası alıyor. John Lundstram, Trabzonspor formasıyla 44 resmi maçta 4 gol atarken bir asistlik performans sergiledi.